Merhaba, haber nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte doğum günümde Rocket League oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz önceden bir video yapmıştım. Doğum günümde en sevdiğim videoyu oynuyordum. Brawl Stars'tı. Bugün de doğum günümde yani çok sevdiğim oyunu oynuyoruz ama Brawl Stars'tan daha fazla değil. En sevdiğim oyun o. En sevdiğim oyunlardan ikincisi diyebiliriz. Çok iyi çünkü. Bugün Rocket League Sideswipe oynayacağız. Yani yanlış anlaşılmasın. Çünkü telefondan oynadığım için Sideswipe olarak geçiyor. Şimdi ilk başta öğe mağazasından hemen alalım eşyalarımızı. Bu arada tekrar söyleyeyim. Bugün benim... Bu ne ya? Fes başıma. Bugün benim doğum günüm. O yüzden böyle bir video yapmak istedim. En sevdiğim oyun. Yani Brawl Stars'tan sonraki en sevdiğim oyun bu. Şimdi hemen o paketimiz varmış. Açalım. Ne çıkacak? Açılmadı. O ne be? Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Şimdi garajdan bakalım. Neymiş diye. Sanırım hız şeyi. Hız bir şey işte. Evet. Uuu, çok iyi. Tamam, hemen bir oynayalım. Bakın, bakın. Bakın. <laughs> Bakın, bakın. Oyunda voleybol, düello ve çiftler var. Düello'da Rocket League'de futbol var. Böyle yüksekte kaleler var. Oraya gol atmaya çalışıyorsunuz karşı kaleye. Ama teke teksiniz. Yani kendi takımınızda bir oyuncu, yani kendiniz, karşı takımda bir oyuncu var. Çiftlerde iki kişi var. Yine aynı şekilde kaleye atmanız gerekiyor ama 2 vs 2, yani iki kişi, siz iki kişisiniz, onlar iki kişi. Voleybolda da karşıdaki takım iki kişi, siz de iki kişisiniz. Ve şöyle ortadaki çizgiyi geçtiğinde, yani mesela şurada bir çizgi var. Bunu geçtiğinde bir tane sayı alıyorsunuz. Önceden burada voleybol yerinde basketbol vardı. Basketbol bence daha iyiydi. Voleybol oynayalım bakalım. Bu arada ben oyunu kaç aydır oynuyorum. Bir 3-4 aydır olmuştur. Ve bayağı da geliştim. Çok da iyi oynuyorum. Oyunda böyle uçma şeyleri var. Böyle Gaz mı diyorlar, ne diyorlar? İşte roket alıyorsunuz. Yerdeyken roket doluyor roketiniz. Ondan sonra böyle uçuyorsunuz. Şu anda ben uçan kişiyim. Zaten herkes uçuyor da. Bakın şuraya değdiğinde bir şey olmuyor ama şu turuncu yere değmesi, çarpması lazım. Ben hiçbir şey yapamadım şu anda. Ya evet. O ne biçim şey ya? Ya het. Hadi. Ne asisti oğlum? Ben attım. Asist diyor. Futbol mu oynuyoruz? Çaldığı için sorry diyor bu arada. Söyleyeyim. Anlamayanlar olabilir. Yine sorry diyor. <laughs> Adam delirmiş o zaman. Şimdi ben boşu boşuna uçtum. Hop. Üf, ne kurtardım ama. Bakın bu arada şu roketiniz, tekrar söyleyeyim, yerde doluyor. Yerde nice shoot diyelim. Yerde roketiniz doluyor. Havadayken bitiyor. Yani havadayken eğer basarsanız çok saçma hareket yaptık. Sorry diyelim. Çok saçmaydı gerçekten. Allah! Uf! Kurtarışa bak. Dur kanki, kendi şeyi açan. Bizim adam uyuyor. Ninni söyleyeyim mi? <laughs> Ninni söyleyeyim de daha rahat uyusun. Vuramadım. Tamam, bizim adam işi kurtarıyor. Babun. Ah! Oo! Yanlışlıkla kendi yerime atıyordum. Zıpladı. Alkışlıyorum, mükemmel bir sayıydı. Sorry sorry sorry. Uf. Ben mi vurdum, adam mı vurdu? Oo, atarım. Ronaldo gibi böyle yapmaya çalıştım ama sonradan buna döndü. Atarım ama mükemmel de attım. Benim hatam. 5-3 mü? Ne ara? Daha 2-3 zannediyordum ben.
Anam! Nasıl? Nasıl? Ne? <laughs> Ne? Teslim olmayacağız. Sonuna kadar dayanacaksın. Sonuna kadar değil de. Sen de bir üye oyna ama ya. Üye oyna dedim. Tamam, yenildik. Ben teslim oluyorum. Hemen ikinci maça geçelim. Bu sefer düello yapalım. Düelloyu seçtim. Hatta yazı turu atalım. Aa, yazı çıktı. Demek ki düello. <laughs> Haydi bakalım. Yanlışlıkla voleybola geri gidiyorum. Şimdi düelloya bastık. Düelloda ben çok yükseldiğim için yani birinciyim. Şu anda altın birdeyim. Böyle bronz 1, bronz 5. Yani bronz 1'den bronz 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Ondan sonra gümüş. Ondan sonra da altın. Altından sonra ne gelecek hiç bilmiyorum. Kaydım be. Altından sonra zümrüt gelir. Sonra da elmas. Aa, kaleler daha çok şeydeydi. Bum. Vuramadım tabii o kadar. Ay. <laughs> Çok saçma bir vuruş. Yemezler koçum. Oh. Uf, uf. Düş. Düş. İşte bu. Çok saçma vurdum ama gol. O ne kurtarıştı. Kurtuba mıyım ben? Neuer miyim? Adam De Gea'ya dönüştü. Gol gol. Oo, adam bize bir gol attı diye dünya şeyi yapıyor. Tabii kendiniz yapmıyorsunuz. İlk başta seçiyorsunuz. Ana. <laughs> Çok saçma bir hareket. Ama sonrasında düzeltti hareketini. Hayır. Uçuyor mu? Dur dur dur, geri gel, geri gel. Kendi kalesine. Kendi kalesine. Mükemmel bir gol. Adeta enfes. Enfes bir gol. Enfes bir gol. <laughs> Adam çıldırdı, bir bana bir kendisine, bir bana bir kendisine.
Geri gelelim. Sakin. Oh! <laughs> Sakin diyorum, zıplıyorum gidiyorum. Anam. Hayır. Son 40. Son 39 diyelim. Hızlı olmam lazım. Aduket. Hayır. Allah. Vuramadım. Vuramadım anne. Zıplayamadım anne. Sakın. Sakın. <laughs> Vuruş seslerim mükemmel. Vuramadı. Hayır. Bu arada sonra da yere düştüğünde oyun biter. Adam ama iyi birisi bak. Şimdi adam bilerek bitmesin diye şey diyor. Bitmesin diye oynatıyor. Bayağı iyi birisi bence. Uf. Sakın. Sakın. Hayır. Çok iyi attı ama. Tebrik ediyorum. Adam çok iyiydi. Şimdi hemen ikili maça geçelim bence. Tabii zamanımız yetecek mi? Hızlı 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 hızlı. Maçlar 2 dakika sürüyor ama çok gol attığımız için, yani gol attığınızda bir durduruyor, böyle sevinç falan yapın diyor. Şimdi çiftler diyelim. Hızlı. Çabuk. Hızlıca. Çünkü zamanımız yetmeyecek gibi gözüküyor. Evet şimdi. Çok korkuyorum. Normal Rocket League başka. Böyle görüntüsü şeyden, yani FPS diye bir şey var. Onun gibi mükemmel bir gol. Enfes bir gol attım. Mükemmeldi bakın. Adeta mükemmel. Normalde görüntüsü değişik. FPS modu. Üf. Havada sürüyorum topu. Oo, girmedi. Üf. Ronaldinho musun, aradan böyle böyle yapıyor, vuruyor. Korktum ama. <laughs> Adu köt. Adam pro çıktı Rıza Baba. <laughs> Adam hacker çıktı Rıza Baba.
<laughs> Ne yaptım? Kaleci miyim? <laughs> Adam oyunun kralı çıktı Rıza Baba. Adam e-sporcu çıktı Rıza Baba. Tu tu. Ya git. <laughs> Adam diskocu çıktı Rıza Baba yani. Disko gibi işlere imza atıyor. Adamlar korktu korktu. Kaçtılar. Artık videoyu kapatalım. Ben de şöyle sevinç yapayım. Hop. Aduket. <laughs> Tersime düştüm. Bugün sizlerle birlikte doğum günümde en sevdiğim oyun olan Rocket League'i oynadık. Yani oynadım. Siz de beni izlediniz. Arkadaşlar oyunun ismini tekrar söyleyeyim. Rocket League. Sideswipe da yazarsanız çıkar. Rocket League Sideswipe. Normal Rocket League yazarsanız da çıkar. Bazı yerlerde yok yani. Şeyde mesela ben şu anda Apple telefonunu kullanıyorum ve bunda var. Başka hangi telefonlarda yok bilmiyorum veya var bilmiyorum. Arkadaşlar bunu isterseniz siz de kendi telefonunuza indirebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atın, abone olun, bildirimleri açın.